Bahis oynayan futbol kulüp başkanları ve yöneticilerinin de olduğu iddia ediliyor. Bugün gerçi hakemlerden bir tanesi, ismi geçen hakemlerden bir tanesi gitti ve ben bu işi yapmadım deyip savcılığa suç duyurusunda bulundu. Kendisiyle ilgili böyle iddialarda bulunanları.
Zorbay Küçük diyelim.
Evet, yok ismi aklıma gelmediği için ondan sonra. Ama bu süreç futbolu derinden sarstı. Futbol taraftarını derinden sarstı. Hani Orhan Dede güvenmek dediğimiz şey var ya, şimdi hakem kararlarına güvenmek zorundayız. Ama şimdi her hakem kararını acaba bu hakem bu karar için bir yakınına, kendi oynamadıysa yakınına bir bahis, evet bir şey kazandıracak bir bahis oynattı mı oynatmadı mı?
Hakem bu karardan ne kazandı?
Kendi oynamamış olabilir ama bir yakında oynatmıştır.
Şimdi hani hakem dedi ya, şimdi bu
10. dakikada kırmızı kart göstereceğim diye git bahis oyna demiştir.
Alman Cumhurbaşkanı geldi yani bizi işte hukukumuzu eleştirmeye çalıştı.
Evet.
Şimdi bu Avrupa'da artık bizim hakemlerimizle ilgili de şaibe oluşacak.
Tabii.
Yani çok önemli bir şey bu.
Tabii ki.
Yani uluslararası tabii, çünkü hakem, bakın hakem herhangi biri değil.
Türk futbolu için böyle bir şaibe olacak. Şampiyon için şaibe oluşacak.
Hakem yani o bütün o süreci yöneten, adı üstünde yani en dominant kişi sahada.
Tabii. Tabii.
Yani sahanın hakimi, hakemi neyse. Şimdi o eğer böyle bir suistimal yapıyorsa, görevini kötüye kullanıyorsa artık zaten oyununda, tribünün de, federasyonunda, yani maçında, sporunda hiçbir şeyin anlamı kalmıyor. Şimdi verilen rakam çok büyük. 571 hakemin 371'inin hesabı var deniyor.
Evet.
Üst klasman liglerinde işte şu kadar bahis oynanıyor. Yani bu gerçekten hani artık bütün maçları, ligleri, hatta geçmiş dönemdeki şampiyonlukları tamamını şüpheli hale getiriyor. Yani artık futbolun yani bir şeyi kalmadı. Hani zevki de kalmadı taraftar açısından. Şimdi taraftar gidiyor, düşünebiliyor musun? Yani orada hakem kasti şeyler veriyor, kararlar veriyor. Yani futbolu izleyen kişi artık kendisini enayi yerine konduğunu hissetmeye başlar belli bir süre sonra. Ki tabii şu anda futbol dediğimiz hani sadece bir oyun değil. Milyarlarca dolarlık bir ekonomi, bir endüstri.
Tabii. Bir endüstri.
Şimdi olayın yasa dışı bahis olayı var ki Hüseyin Başbey bu geleceğimizi savunmak efendim konferans dizilerine bunu devamlı anlatıyor. Bağımsız Türkiye Partisi bunu yapıyor. Bunun bak işte etki bir şeyini gördük mü? Yani sadece olay hani yuvaları yıkmıyor, aynı zamanda işte insanların sağlığından ediyor, uyuşturucuya meylettiriyor.
Burada yasal bahisin de aslında sıkıntılı olduğunu görmüş olduk bu vesileyle.
Tabii ki. Bak bunun bir yan şeysi daha değil mi? Bir zararı daha büyük bir zararı sporu katlediyor. Bir de sadece bu bahis futbol üzerinden oynanmıyor. Birçok spor dalı üzerinden de oynanıyor.
Tabii.
Dolayısıyla burada şunu gördük. Yani Türkiye'nin nasıl yönetildiğini, her alanda olduğu gibi sağlıkta, eğitimde, işte ticarette, şurada burada, vergi adaletsizliğinde, gelir adaletsizliğinde, dış politikada, işte bakın gördüğünüz gibi sporda da maalesef çuvallayan bir şey var, bir anlayış var. Yani hakem işte hani bu şeyde tuz mesabesinde.
Tabii.
Hani tuz koktu artık. Dolayısıyla burada artık yok, yani ben belki ilk defa kullandım.
Bu aralar ne kadar çok kullanıyoruz bu ifadeyi. Yok gerçekten yani şöyle <laughs> çok artık şeye döndü başladı yani.
Bir şeyimi kullanayım. Yani ne diyelim, yani bu artık işin son noktası. Ve hakikaten bugün baktığın zaman hani ki Türk hakemliği bir yükseliş yakalamıştı dünyada da. İşte artık Avrupa kupalarında maçlar veriliyor, Dünya Kupası'nda işte biz Cüneyt Çakır vardı efendim, yeni yeni hakemler ortaya çıkmaya başlamıştı.
Tabii.
Şimdi işte Zorbay Küçük dediği gibi Akın'ın şimdi gitmiş. İşte ben aklanmak istiyorum ben, ama mesele bu değil.
Tabii.
Çok büyük bir şüphe oluştu.
Tabii.
Yani futbolla ilgili zaten bunlar var. Ama bakın yasa dışı bahsin 55 milyar dolarlık bir hacme sahip olduğu bir yerde hani kulüp başkanları da futbolcular da hepsi artık futbolu değil bu parayı düşünmeye başladılar. Dolayısıyla yine nedir mesele? Bu yasal olsun yasa dışı olsun bütün bu bahisleri, kumarları, bu sistemleri kaldırmak lazım. Hani bir yazarın bir ifadesi var, diyor ki bu uygulamayı buraya indirdiğiniz zaman bu koca bir kumarhaneye dönüşüyor.
Evet.
Bakın Türkiye'deki hacmi 55 milyar dolar. Ben buna önce inanamadım. Kaç tane kaynaktan baktım, araştırdım, ettim. Hakikaten sonuç bu. Yani aslında bunu konuşmamız lazım.
Anladım. Akın Aydın.
Şimdi gerçekten benim için şaşırtıcı olmadı. Futbola meraklı bir insanım geçmişten beri. Sonucu baştan söyleyeyim. Bakın bir hafta veya 2 hafta önce biz neyi konuştuk bu ülkede? Sahte diploma skandalı. Hatta bizzat iktidar partisinde vekillik yapmış kişiler mecliste 40'tan fazla sahte diplomalı vekil olduğunu iddia ettiler. Ortada birçok tutuklanmalar yapıldı, şu bu. Sonuçta tutuklu sanık şu anda yok. Ve unutuldu gitti. Şimdi TFF Başkanı bu açıklamayı yaptı. İşte rakamları ortaya koydular, isimleri yayınladılar. Baktım isimlere böyle. Kulüple başkanları, başta 4 büyük kulüp olmak üzere bu sürecin arkası devam etsin. İşte nasıl diyelim futbol temizlensin. Ya arkadaşlar siz bu işin neresindesiniz? O kulüp başkanlarına sesleniyorum. Yani hakemler sizden habersiz mi yaptı bu işleri? Düşünsenize sen milyonlarca dolar veriyorsun. Avrupa'dan oyuncu getiriyorsun. Senin yönettiğin kulüp bugün 15-20 milyar TL. Yani bugün Galatasaray'ın borcu 20 milyar TL civarlarında. Fener'in öyle. Beşiktaş 25'i geçmiş. Trabzonspor öyle. Alt kulüplerde Malatyaspor ya 15 yıllık kulüp 1,5 milyar TL borçlu.
Ve düşmüş gidiyor. Şimdi sen bu denetim mekanizmasını, hani futbol konuşuyoruz da ben devlete getireceğim. Bir türlü işletememişsin. Sen artı bir futbolcuya 100 milyon euro veriyorsun. Ben devlet olarak sorarım. Sen bu parayı nereden buldun da verdin? Vermezsen bak böyle oluyor. Öbürüne sen bu hakemi buraya atadın ama bunun gelişimi, nerede eğitildi, ne yapıyor? Bunların hepsi bugünkü veri sistemlerinde mevcut. Yani Türkiye'de evet yönetim sorunu var, denetim sorunu var, artı bir de yargı sorunu var. Yargı hak edene hak ettiği cezayı vermiyor. Denetleme görevindekiler denetimlerini yapmıyor. Yönetim sorun görevindekiler de aman bana bir zararı dokunmasın diye, ki bugün futbol 750 milyar dolarlık bir endüstri dünya çapında ve maalesef ülkemizin bu alanda da itibarı zedelendi.
Doğru. Yani bir yandan tabii bunu da konuşuyoruz. Bir yandan şimdi baktığımız zaman Türkiye'de bir ligin adı bir iddia şirketiyle, bir hani bahis şirketiyle anılıyor. On sponsor olmuş durumda. Yani bu kadar da iç içe geçmiş bahis şirketleri.
Fenerbahçe Kulübü Başkanı'nın şirketi vardı işte.
Evet. Yani vardı.
Şu anda yani şöyle bıraktığını söylüyor ama.
Evet.
Şimdi burada tabii ya futbol, ben zaten spor olmaktan uzun yıllardır futbol spor olmaktan çıkmış durumda. O yüzden hiçbir takımı tutmayan, sporda o yüzden sadece belki milli maçları seyreden bir insanım. Onun dışında çünkü bugün bu artık ortaya saçılan bu kirlilik futboldaki işte o cerahatin belki de milyonda biri.
Evet.
Daha da derine inilse o cerahat, o şey daha da ortaya çıkacak ve sadece futboldan değil belki spordan bile nefret edecek insanlar. O yüzden bu çok şey bir şey. Yani burada aslında bu bir işte yasa dışı bahis, yasal bahis, işte kumar. Bütün bunların hepsinin toplam tek ifadesi kumardır bunlar. Ve şu anda bu kumar illeti sporu, futbolu başta olmak üzere pek çok alanı sarmış durumda. Bunlarla mücadele edecekseniz, yani hele de burada işte 55 milyar dolarlık Türkiye'de bir şeyden bahsediyorsanız, bununla ciddi bir mücadele edecekseniz ancak buna baş edersiniz. Yoksa yani bu şu şey gibidir, yani uyuşturucu ticareti gibi bir şeydir yani. Orada da niye o uyuşturucu ticareti ile mücadelede işte başarılı Olunamıyor mücadele edildiği halde. Çünkü çok büyük bir ekonomi dönüyor orada. Burada da böyle. Bu da bir hastalık, o da bir hastalık. Dolayısıyla bununla devlet bazında, devletin bütün organlarıyla mücadele etmezseniz sizin itibarınız da kalmaz. İşte arkadaşlarımız ifade ettiler. Yarın öbür gün Türk hakemlere, Türk futbolculara, Türkiye'nin spor kulüplerine herkes soru işaretiyle bakacak. Yarın öbür gün değil, artık böyledir bu şey ortaya çıktıktan sonra.
Ya bu hafta sonu iki büyük maç var. Galatasaray, Trabzon, Fenerbahçe, Beşiktaş.
Yani bu maçın skorundan kimin şüphesi olmayacak yani?
Birileri de provokasyon yaparsa futbol öyle bir şey ki bazen büyük yangınlar da çıkarıyor.
Tabii, yani burada hani son sözü alalım da araya gitmeden önce.
Evet, yani dolayısıyla burada ben kutluyorum Bağımsız Türkiye Partisi'nin 81 vilayette kaç haftadır, 1,5-2 aydır sürdürdüğü ve devam edecek olan geleceği kurtarmak etkinlikleri,
Savunma.
Evet, geleceği savunmak.
salon toplantıları, geleceği savunmak. Çünkü hem de geleceği kurtaran bir çalışma o.
Tabii.
Gençliği kurtaracak çalışma. Orada bu yasal olsun, yasa dışı olsun, kumarın, bahisin, işte çeteleşmenin, uyuşturucu kullanımının ne kadar tehlikeli boyutlara geldiğini görüyoruz. Aslında bu şu ortaya saçılan, futbolla ilgili ortaya saçılan bu sorunlar da Bağımsız Türkiye Partisi'nin o etkinlikleri ne kadar isabetli, ne kadar doğru bir zamanda ortaya koyduğunu, bu çalışmaları yaptığını gösteriyor. Dolayısıyla Türkiye'de bu bir hastalık. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hangi hükümet olursa olsun bu hastalıklarla ciddi bir şekilde mücadele etmesi lazım. Ama bunun için de enerjisini muhalefet partilerini, işte muhalefet belediyelerini nasıl köşeye sıkıştırırma değil, yani Türk milletini, toplumu topyekün tehdit eden bu sorunlarla o mücadeleye adaması gerekiyor diyorum efendim.
Anladım. Anladım. Kısa bir araya gideceğiz ama şunu da söyleyelim. Yani biz futbolu konuşuyoruz, futboldaki bahisi konuşuyoruz. Niye? Futbol çok popüler, çok büyük bir ekonomi dönüyor, çok büyük bir endüstri ama bahis sadece futbolda mı? Ya da bahisle ilgili yaşanan bu skandal sadece futbolda mı? Bence bu noktada Boks Federasyonu da kendi içine bakmalı. Basket Federasyonu da kendi içine bakmalı. Voleybol Federasyonu da kendi içine bakmalı. Yani bahise konu olan ne kadar çok spor dalı varsa o federasyonlar bir içlerine dönüp baksınlar. Onlar da varsa bir sorun temizlensinler. Yoksa ne güzel bu işi düzgün yapıyoruz deyip açıklama yapıp yollarına devam etsinler. Kısa bir ara.